Şehrimizi mutlu bir şehir, insanlarımızı mutlu insanlar yapmak üzere elimizden geldiğince görev yapmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza.
Bu konuda teşekkür ediyoruz tabii.
Osmaniye Belediye Başkanımız Kadir Kara'ya çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hepsi kendinden de Allah razı olsun.
Başkanıma teşekkür ediyoruz.
Sizin de huzurunuzda başkanıma teşekkür ediyorum.
Bir belediye başkanı değil, Adem Baba diyorum. Teşekkür ederiz Kadir Bey.
Sağlık, güzel oldu. Eskiden bu yoldan gelmiyordu.
Belediye başkanına çalışanlara teşekkür ediyoruz.
Mimarı olan Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Bundan dolayı kendilerine teşekkür ederiz.
Sayın Belediye Başkanıma çok teşekkür ederim.
Ben emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Altın bulamaz, altın gibi girer.
Başkanımıza özellikle teşekkür ediyoruz.
İçin teşekkür ediyoruz.
Bize göstermiş olduğu bu ilgiden dolayı teşekkür ediyoruz.
Kendisine yine tekrar çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de kendi şahsım adına ve cami cemaatim adına.
Kendisine buraları düzene soktuğu için teşekkür ediyoruz.
Emek edenden de Allah hepsinden razı olsun.
Ben kendi adıma çok çok teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sayın Başkanıma teşekkür ediyoruz. Canlarımı ve teşekkürlerimi bildiriyorum.
Allah razı olsun bize bu yardımı, bu hizmeti sunan belediyemizden.
Daha bakımlı, tabii başkanımız çok teşekkür ediyoruz ona.
Yine basın huzurunda kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz yani.
Yaptığı hizmetlerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Personelimize bir teşekkür ediyoruz.
Belediye başkanımıza ve yöneticilerine hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun. Osmaniye bir Osmaniye yaptınız.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Ayrıca belediye başkanına ve İşkur'a çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz belediye başkanımıza.
Belediye başkanımız Kadir Kara açtığı için ona teşekkür ediyorum.
Belediye başkanına da çok teşekkür ederiz. Bu cihaz sporlarını açtığı için.
Teşekkür ediyorum. Gelip yerini de gördüğü için.
40 sene düşünsem aklıma gelmezdi bu suyun ta buraya kadar çıkacağı.
Başkanımızdan çok memnunuz. Su getirdiği için çok mutluyuz.
Teşekkürler ediyoruz başkanım.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederim başkanımızdan.
Çok teşekkür ederim.
Başkanım da gel yanıma, kanın da kaynar kanıma, yollarımızı yaptırıyorsun, kurban olurum boyuna. Benim başkanım çok güzel.
Söz vermiştik. Birlikte yönetimdeki 2 yılımızda kentimiz için ilkleri başardık. Osmaniye'yi mutlu bir şehir yapmak için gece gündüz demeden çalıştık. Hizmette olduğumuz 730 günde şehrimize temel altyapı yatırımlarının yanı sıra sosyal ve kültürel hizmetler kazandırdık.
Şehrimizin coğrafi, ekonomik ve tarihi potansiyelini en iyi şekilde değerlendirerek işsizliğe çözüm bulmuş, sanayileşmiş, eğitimini geliştirmiş, tarımını modernleştirmiş, suç oranını en aza indirmiş, kadınımızın ve engellimizin üretime katıldığı, kendi değerleriyle yükselen bir şehir olması için yüreğinizin sesini dinliyoruz. Mutlu şehir Osmaniye için çalışıyoruz. Kadir Kara, Osmaniye Belediye Başkanı.